Şimdi başkanımızın bizim mahallemiz Kuştepe'de de bir programa katıldı. Şimdi gündemde genelde ve yerelde benim bütçem, benim kararım var. Bütçeyle ilgili konuşmalar yapılıyor. Geçen anladığım kadarıyla 2021'i kapattık. 2022 yılında bütçenin bir kısmı ayrılacak. Vatandaşlarımızın istekleri ve talepleri doğrultusunda bir çalışma yapılacak diye anlıyorum. Yanlış anlamadığım kadarıyla.
Katılımcı bütçe.
Katılımcı bütçe. Geçen Kuştepe'de konuştuğumuzda bir vatandaşın bana şöyle bir talebi oldu. Ben de bunu hani belgeli, bilgili olarak söyleyeyim dedim. Şimdi vatandaşımızın şöyle bir tapusu var. Kuştepe Yavrukuş Sokak'ta. Şu tapuyu da göstereyim ben böyle. Böyle bir tapusu var. Tapusunda içerisinde belediyenin de yeri var. Belediyenin yerine de gelmiş, anlaşmış ve almış. Vakıflar Bankası'nda yatırılmış işte belediye başkanlığına. Şimdi belediyenin gayrimenkullerinde haciz olduğu için tapusunu alamıyor. Bir işlem de yapamıyor. Bir mağduriyet var ortada. Şimdi hem işlem yapamıyor hem tutuyor bununla ilgili kimseye satamıyor, yerini devredemiyor, müteahhite veremiyor ve kiraya çıkmış. Şimdi vatandaş da diyor ki madem bizim fazla bütçemiz var, madem 2022'de işte halkın istekleri doğrultusunda bütçeyi harcayacağız, o zaman bizim mağduriyetlerimiz de giderilsin. Ben de başkanıma söylüyorum, başkanım tarihe geçelim, bu mağduriyetleri giderelim. Ne kadar bu mağdur vatandaş var Şişli'de? Sadece bu bana gelen bilgiler değil de Şişli'de, Kuştepe'de veya diğer mahallelerde bu mağduriyeti yaşayan ne kadar vatandaşımız var? Bu mağduriyetin giderilmesi için neler yapıyoruz? Şu anda mağdur olanlar için bu mağduriyet anlamında kirada oturanlar için bir çalışmanız var mıdır?
Bu tapu tahsis belgeleri mi var vatandaşın?
Hayır, tapu tahsis değil başkanım.
Tapusu mu var?
Bunların yerleri var. Gelmişler Şişli Belediyesi ile de anlaşmışlar ücretini, parasını da ödemişler. Ama gayrimenkullerin üzerinde haciz olduğu için tapuyu alamıyorlar. Yok. Evet başkanım söyledi diye söylüyorum. İkinci konu da başkanım, Kuştepe'de bir kentsel dönüşüm düşünüyoruz diyorsunuz. Kuştepe gerçekten İstanbul'da kentsel dönüşüm deyince akla gelen bir mahallemiz, bir bölgemiz. Yani bunu da mütevazi olmayacağım. Ben sosyal medya Kuştepe'cisi değilim. Resimden resime, fotoğraftan fotoğrafa da Kuştepe'ye gelen bir arkadaşınız değilim. Kuştepe'de Tuncay abiye de burada haksızlık etmek istemiyorum. Biz orada doğduk, büyüdük, yaşadık. Kuştepe'yi yaşıyoruz. Yaşayarak biliyoruz. Burada kentsel dönüşüm yapılacaksa, kentsel dönüşümle ilgili sıkıntı alanda mı yapılacak? Yoksa zaten imarın açık olan olduğu alanda mı yapılacak? Burası da çok önemli. Şimdi buradaki fotoğrafları göstermeye gerek yok. Kuştepe'nin halini herkes biliyor işte 28, 25 yılda geldiği hal burada. Tam yaşamsal dönüşüm mü diyoruz, depremsel dönüşüm mü diyoruz, kentsel dönüşüm mü diyoruz, yerinde dönüşüm mü diyoruz? Buradaki vatandaşlarımızın da mağdur edilmeden, Herhangi bir mağduriyete de uğratılmadan mutlaka buradaki dönüşümün gerçekleşmesi lazım. Aynısı Kağıthane değil. Kağıthane değil. Aynısı yok, Kağıthane değil. Kağıthane değil. Kağıthane'den bakarsanız Kuştepe'yi görürsünüz. Kağıthane değil orası. Hiçbiri Kağıthane değil. İzzet Paşa'nın altında da aynı mağduriyet var. Fotoğraf Kağıthane tarafından alınabilir ama Kağıthane değil. Orası Kıvılcım Sokak, Köy Sokak, Işıl Sokak. Yok. Karşı tarafta imar açık.
Ümit Bey dinleyelim.
Karşı tarafta yok, karşı tarafta imar açık. Sıkıntı yok. Gelirsiniz.
Dinleyelim, müdahale etmeyelim. Hatibi dinleyelim.
Gelirsiniz, gelirsiniz, beraber gezeriz.
Gerekli açıklama yapacağım.
Karşı tarafta imar var, yapılanma var, adasal bazında dönüşümler var. Karşı tarafta öyle bir şey yok. Beraber gideriz, gezeriz. Tabii. Biz de bilgi olmadan, belge olmadan konuşmayız. Gelin birlikte gezeriz. Bununla ilgili de bir çalışma yok, sakın sıkıntı yok başkanım. Bununla ilgili de bir çalışma yapılmasını istiyoruz ve meclisimize bu konuyla ilgili de kentsel dönüşümle ilgili, Kuştepe ile ilgili geniş bir bilgi verilmesini istiyoruz. Başkanımızın bir müjdesi daha vardı. Müjdesi de şu: Kuştepe'de cami ile üniversite arasında bizim bir spor tesisimiz var. Başkanımız da sağ olsun geçen toplantıda geldi, dedi ki bura için artık karar anı geldi. Acaba burası Büyükşehir Belediyesi'nin projeleri altına alındı mı? Bütçesi ayrıldı mı? Burayla ilgili yapacağımız çalışma ne? Burada işgaller var. Bu işgallerin terk edilmesi lazım. İki tarafta trafo var. Bu trafoların yer altına indirilmesi lazım. Proje şöyleydi. Altına 3 kat otopark yapılacaktı. Haftanın bir gün kapalı otopark yapılacaktı. Kuştepe Spor Kulübü'ne orada bir bina tahsis edilecekti. Ve amatör spor kulüplerin resmi maç yapacakları bir stadyum yapılacaktı. Bize en azından spor kulüplerine bunu hediye etmiş olacaktık. Aynısı Mecidiyeköy'de vardı. Bununla ilgili tarafımıza bilgi verilmesini talep ediyoruz. Hepinizi saygı, sevgiyle selamlıyorum.